Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Skyrim'in birinci bölümüne başlıyoruz. Oyun çeviriye sağ olasın yani. Neyse. Şimdi ben bu oyunu bayağı bir seviyorum, tamam mı? Nasıl seviyorum ama artık o kadar seviyorum ki daha oyuna başlayamadım bugüne kadar. Başladım, ilerleyemedim. Hani neden dersen Türkçe yok. Yok abi, anlamıyorum ne yapacağım. Adam diyor git, adam yaşlı adamların yanına, yaşlı adamların yanına gidiyorum. Adam bana bakıyor, who are you bir şeyler diyor. Ben adama bakıyorum, adam bana bakıyor böyle. Ne diyor acaba bu ya diyor bana. Ben sonradan çözdüm. Yine yapamadım. Adam bana görev veriyor. Belki diyor git şu kızı kaçır gel. Ben gidiyorum, kızı öldürüyorum anlamadığım için. Yani oyunda Türkçe oldu mu çok süper oyun ya. Vallahi ben bu oyunun hastasıyım normalde de. Türkçe değil işte. Türkçe değil hani ama şu an Türkçe. Türkçe yama yaptım. Ben bu oyunu bir 50 bölüm herhalde çekerim ya. 50 bölüm baya yok lan, sıkılırım ben o kadar. Yani benle alakalı bilmeniz gereken bir şey varsa o kadar süre ben oyun oynayamam. Ya bu sandalye ne be? Ha selam, nihayet uyandın.
Finally awake.
Aleyküm selam. Ben daha önce hiç okumadım ha. Sınırı geçmeye çalışıyorsun değil mi?
Trying to cross the border, right?
Sonra da imparatorluğun kurduğu pusuya yakalandın.
Walked right into that imperial ambush.
Tıpkı bizim gibi birdeki şuradaki hırsız.
Same as us. And that thief
Aynen ya. Aynen aynen.
Stormcloaks.
Lanet olsun siz fırtına pelerinler.
Skyrim was fine until
Skyrim siz yokken gayet iyi durumdaydı.
it's nice and We had stolen horse
İmparatorluk sakin varlığını sürdürüyordu. Eğer sizi arıyor olmasalardı şimdi o atı çalmış ve beyaz yurt yoluna. Hey sen, biz burada olmamalıydık.
Should be Stormcloaks once.
İmparatorluğun aradığı bu fırtına pelerinler. Lan hep sizin yüzünüzden artık hepimiz birbirine bağlı kardeşleriz hırsız.
We're all brothers and sisters now.
At hırsızı.
Shut up back there.
Arkadakiler kesin sesinizi.
What's wrong with him?
Onun derdi ne? Huh. Ya bu adam ne?
Watch your mouth.
Sözlerine dikkat et.
You speak to Ulfric Stormcloak, true High King.
Gerçek ulu kral fırtına pelerinlerle konuşuyor. Bu mu kral la?
Oh, no.
Uflik mi, Miğferi mi, Eki Bey mi?
You're
Sen isyanın liderisin. Aynen o galiba.
captured you.
Ama eğer seni yakaladıysa oh aman tanrım, bizi nereye götürüyorlar?
Where are they taking us?
İdam.
I don't know.
Hepimiz gebereceğiz.
But Sovngarde
Sovngarde'da bekliyor.
No, this can't happen.
Hayır, bu gerçek olamaz. Bu olamaz. Hayır oğlum, öleceğiz işte. Yani ben ölmeyeceğim, sen öleceksin. <laughs> Hangi köydensin atırsız, neden umurundaki?
What village are you from? Here. A Nord's last thought.
Bir kuzeylinin son düşünceleri eviyle ilgili olmalıdır. Aynen ya, sen ne duygusuz adamsın.
Rorikstead. I'm Rorikstead.
Loruk köy, ben Loruk köydenim. Loruk ne amına koyayım, böyle isimler mi vardı? General Tullius efendim, cellat. Cellat mı hazır?
Let's get this over.
Güzel, halledelim şu işi. Halledelim bakalım.
Nella, Gareth, Akatosh, the divines, please help me.
Sor bilmem ne bilmem ne ilahlar, ne olur bana yardım et. Bunlar tanrı isimleriydi tahminimce. Bunlar aynen öyle.
Look, General Tullius, the military governor.
Şuna bak, askeri vali General Tullius. Hani ben göremiyorum o adamı hala.
And it looks like the Thalmor are with them.
Görünüşe göre Thalmor da onlarla birlikte.
Damn I bet they have something to do with this.
Lanet olası elfler. Bahse girerim bu işte onların parmağı vardır. Kim diyor amına koyayım bunu? Sen mi diyorsun? Bu nasıl bir bakış be? Korkuttun yemin ediyorum.
Oo, adam öleceğini anladı. Ralof, burası Helgen. Burada bir kızdan hoşlanıyordum.
I used to sweet girl.
Acaba Vilod hala artık üzümü şurubundan yapıyor mudur?
I wonder if Vilod is still making that
Abicim birazdan boynumuzu uçuracaklar. Sen hala üzümden şaraptan bahsediyorsun.
But when I was a boy, Imperial walls and towers used to make
Garip, küçükken imparatorluk kuleleri kendimi çok güvende hissettirirdi. Şu an hissettirmiyor mu bu kulenin içinde? Bana hiçbir şey olmaz buranın içinde. Kim onlar baba, nere kim? Lan burada velet vardı. Senin içeri girmen gerekiyor evlat. Bence de sok içeri. Neden? Askerleri izlemek istiyorum. Ya çocuğum girsen içeri başım. Adam boynumuzu kesecekler. Mahkumları arabadan indirin. Ya niye?
Why are we stopping?
Neden dur ya?
Why do you think?
Neden olduğunu zannediyorsun?
The
Yolun sonu öldük öldük. Saçım kafamızı koparacaklar kafamızı. Kafamızı koparıp kazıklara asıp gezecekler burada böyle dolanacaklar.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Gidelim, tanrıları bizim için bekletmemeliyiz. Ralof sen nasıl bir manyaksın ya?
No, wait! We're not rebels!
Hayır durun, biz asi değiliz. Ölümle yüzleşirken biraz cesur olasın.
Face your death with some courage.
Hırsız mı cesur olsun?
You've got to tell them we weren't with you!
Onlara söylemek zorundasın.
This is a mistake!
Seninle değildik, bu bir hata.
Block when we
Adı okunan kütüğe doğru bir adım atsın. Her seferinde bir kişi. İmparatorluk şu lanetli listeleri seviyor.
Empire loves their damn lists.
Adamlar disiplinli. Ulfric Fırtına Pelerin Miğfer Mevkibeyi.
Jarl It has been an honor, Jarl
Benim için bir onurdu Mevkibeyi Ulfric. Böyle diyor.
Ralof of Riverwood.
Irmak Koru Ralof. Bu adam. Of, bu adam çok karizmatik bir adam ya. Baksana şuna, kısacık ama nasıl karizmatik.
Lokir of Rorikstead.
Norik köylü Rokir.
No, I'm not a rebel!
Hayır ben asi değilim, bunu yapamazsın.
You can't do this!
Heh.
You're not gonna kill me!
Beni öldürmeyeceksin. Okçular. Çak şunun beynine ya.
Anyone else feel like running?
Oo, iki ok. Başka konuşma durmak isteyen var mı?
Wait.
Bekle sen oradaki öne çık.
You there.
Ben mi?
Step forward.
Başka biri var mı? Yok. Ben o zaman. Niye ya? Ben bir şey yapmadım ki.
Who are you?
Heh, ben kimim? Bunlar yabancı. Ben istemiyorum ki böyle. Bunlar niye yabancı? Ya bunlar olmasın ya yabancı. Ben istemiyorum bunlar yabancı olmasın. Neyse aman sikimde de değil açıkçası. Bu adam olur geçerim ben. Bana ne? Yok yok. Ablam çok güzel de ön ayarlar. Ön ayar Zeus. Boş ver Zeus, siktir et. Sarışın iyiydi. Cilt. Yok lan sarışın siyah tenli adam mı olur? En iri yarı hangisi? Ey sıska, böyle adam mı olur lan? Şöyle hayvan olsun biraz, öküz böyle. Sima. Kir. Pislik. Full aç. Kir, kirin rengi mi olur ya? Yara. Şöyle ufak bir yara olsun iyi. O. Heh, bu iyi. Bir de kırmızı yaptık mı bunu tamamdır. Burun şekli yok, bunları fazla biz kurcalamayalım, adamın amına koruz yoksa. Heh.
Şöyle iyice korkunç. Oo, bu şeytan. Oo tamam, buz mavisi. Kaş yok, boşver. Ağız yok, bunu da geç. Saç, bunu değiştir. Bu ne lan, kadın saçı? Oğlum böyle mi giyiniyor saçı? Bu ne lan? Oğlum bunlar ne lan? En baştakiydi. Geç bunları. Ana gitti o saç lan. Bunlar ne oğlum? Heh bu. Hafiften bir olsun canım, sakalsız hayvan mı olur? Ha tamamdır. Şöyle kızılından. R tamam. Tamam. Karakterimin ismi zombi olsun ya. Zombi her zaman iyidir. Oldu mu? Olmadı. Niye olmadı? Ya ben karakterime isim vermek istiyorum, tamam. Zombi. Tamam, kabul et. Ulan kabul et, kabul. Ne yapayım o zaman Doğukan. Ana dangalığa bak ya. Oğlum Skyrim'e gelmek için kötü bir zamanı seçmişsin soydaş.
Picked a bad time to
Komutanım ne yapmalıyız? Listede adı yok.
He's not on the list.
Forget the list.
Listeyi boşver, idama gidiyor bak.
By your orders.
Emredersiniz komutanım. Bu kendine küfrettirmek istiyor.
I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland.
Üzgünüm, en azından burada vatanımda can vereceksin. Benim vatanım bura değil birader.
Follow the captain.
Siz beni öldürmeye çalıştınız mı? Söyle bakayım. Çalıştınız. O yüzden siktir git, ben senin yanından gelmeyeceğim. Ya şuraya bak, cellat da ufak tefek bir adam ya.
Ulfric Stormcloak.
Ulfric Furun Helgen'de bazıları sana kahraman diyor ama bir kahraman Seda gibi bir gücü kralını öldürmek, tahtını gasp etmek için kullanmaz.
Some here in Helgen call you a hero. A hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Homurdanmalar. Bu savaşı siz başlattınız. Skyrim'i kaosa sürüklediniz. Şimdi imparatorluk barışını sağlamak için sizin hakkınızdan gelecek. Biz başlattık aynen ya. Biz ibneyiz ya. Hep ibneyiz biz.
What was that?
O da neydi? Ne lan ne? Ben sesi duyamıyorum.
Carry on.
Siz duyuyorsunuz diye. Çık azıcık aç ya, hiç duyamıyorum, böyle olmaz ki. Ses. Ana sesi aç. Açma o kadar hayvan. Bunu flash ne kadar çıkabilir ki ses?
Yes. Give them their last rites.
Son törenlerini gerçekleştir.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
Okuyun siz.
For the love of Talos,
Talos aşkına
You are the
shut up and
çeneni
salt of
let's get this over
kapa ve şu işi
earth to
with.
bitir.
learn. Our As you wish.
Ne mal adamsın sen ya. Sen ne mal adamsın ya, yemin ediyorum.
Come on! I haven't got all morning!
Şuraya bak, fırtına pelerinli bile daha kısa. Ay, daha uzun şeyden. Ufak tefek adam. <laughs> Ay cellat bu mu lan cellat?
My ancestors are smiling at me, Imperials.
Atalarım bana gülümsüyor. Biraz kısalım. Çünkü şu an benim sesi ayırt edemiyorum. Çok açık olabilir. Benim dediğim anlaşılmıyor olabilir. Tehlikeli yani.
And you say the same.
Gülümsüyor. Çak kafaya bir tane patırt. Gitti adamın boynu, yemin ediyorum ya. Yazık değil mi lan şimdi ha?
You Imperial bastards!
Siz imparatorluk piçleri. Heh, bana söyledi zannettim. Adalet.
Death to the Stormcloaks!
Fırtına pelerinlere ölüm. Ulan var ya, burayı dağıttırmayın.
As fearless in death as he was in life.
Ölümde hayattaki kadar korkusuz.
Next, the Nord in the rag.
Sonraki paspal kuzeyli. Lan ne diyorsun sen oğlum? Yazıyorum bak bir kenara ha. Paspal maspal.
Here it is again.
İşte yine başladı.
Did you hear that?
Sen de duydun mu?
I said, next prisoner.
Dedim ki sıradaki mahkum.
To the block, prisoner.
Ulan bak seni. Kütüğe ilerle mahkum.
Nice and easy.
Sakin ve yavaşça. Oğlum bana reis derler buralarda. Ben burada kimseden korkmam. Sen ne ayaksın? Ne ayaksın? Baltayı eline alınca adam olunmuyor. Çıkalım teke teke ibine. Ha? Var mı? Tıpa var mı Yusuf Yusuf? Ha, video durmuş birader. Böyle saçma şey mi olur ya? İnşallah çok uzun süre durmamıştır. Ne kadar uzun süre durabilir ki? Ama çok uzun süre durmamıştır. Ölüyor. Ne yapıyor? Muhafızlar halkı güvene alıyor. Rado. Hey kuzen kalk hadi, tanrılar bize bir şans, başka şans vermeyecek. Aynen aga kaç ya. Kaç, bu herifler bizi şey yapmadan, hadi aga kaç kaç kaç. O agam gel kaçak. Gel gidek agam.
What is that thing? Could the legends be true?
Aga doğru işte, görmüyor musun? Bak dışarı, orada öküz gibi ejderha.
Legends don't burn down villages.
Efsaneler oğlum, ben gidiyorum ya.
We just need to
Ay. Lan hatırladım, bir an beynime sıçradı kan. Hatırladım burada bir çünkü. Abi ben biliyorum ya, ben niye seni dinleyeyim ki bir saat. Şimdi 10 saat buraya girip duruyor diyeceğiniz ama yapılacak bir şey yok. Zorluk normal değil ya. Çok kolay gelirse ben onu arttırırım. Heh, hızlandı azıcık.
Hemming, you need to get over here!
Homing buraya gelmesinden. Bu adam mı takibi? İlla ben bundan olmayacağım ki.
That a boy, you're doing great.
Aa, çocuğu yakacak.
Toro!
Ha, yakmıyordu doğru. Burada yanan biri vardı ama ben öyle hatırlıyorum.
Still alive, prisoner?
Hala hayatta mısın mahkum?
Keep close to me if you want to stay that way.
Ölmek istemiyorsan yanımdan hadi lan orada.
Gunnar, take care of the boy. I have to find your...
General Tullius.
Stay close to the wall!
İbneye bak. Bir de laf sokuyor.
How in oblivion do we kill this thing?
Bu şeyi nasıl öldüreceğiz? Yok sanmıyorum. Geber tanrılar aşkına, ölmüyor, tekrar geri geliyor. Yok ben sanmıyorum siz beni öldürebileceğiniz. Yalnız siz çok iyi savaşıyorsunuz da. Elden gelen bir şey yok yani. Heh, Rolof gel buraya Rolof. Rolof. Yok çekil yolundan yok.
We're escaping, Hadvar.
Kaçıyoruz atlar, bu sefer bizi durduramaz.
You're not stopping us this time.
Kapışak dalak şunlara ya.
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde.
Umarım macera hepinizi Sovngarde'e götürür.
You, come on! Into the keep!
Seni al sen hadi kuleye, aynen kanka hadi o moruk kaçtık, tamamdır.
With me, prisoner. Let's go!
Sıkıntı yok değil mi? Şş. Rolof sağın solun kopmadı. Tamam, hiç sıkıntı yoksa sıkıntı bende de yok. Hadvar ya da Rolof'la kaleye gir. Oğlum şu adamdaki endama bak be.
Vay endama bak ya.
We'll meet again in Sovngarde, brother.
Tekrar buluşacağız kardeşim. Ya biz erken ölmeyeceğiz oğlum. Sanırım tek kurtulanlar biziz.
Looks like we're the only ones who made it.
Aynen aga biziz. İki reis yan yana.
That thing was a dragon.
O şey bir ejderhaydı, bundan hiç şüphe yok.
No doubt.
Aynı çocuk hikayelerinde efsanelerdeki gibi zamanın sonunun yol gösterenleri.
Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times.
Ulan bu hikayeyi hiç okuyamadım ben, ne dedik?
We better get moving.
Harekete geçsek iyi olacak.
Come here.
Buraya geldi. Bu şu bağlarını çözebilecek miyim bir bakalım.
Let me see if I can get those bindings off.
Çözersin sen aga, sen reissin ya. Hadi. Çöz sen. Helal adamın dibisin ya.
There you go. May as well take Gunnar's gear. He won't be needing it anymore.
Eşyalarına bunlarla ihtiyacın olmayacak. Oh iri yarı, oh oh hayvanın biriyim ha. Şuraya bak.
Gunnar isn't coming back from the dead. Take his armor and anything else on him.
Aynen ya, haklısın. Bence de hepsini alayım ben bunun. Alayım değil mi? Alayım alayım. Alayım hepsi. Bunu giy. Giy bunu da giy, bunu at. At bunu gitsin. Murat abi bir şey yapıyordu. Ne yapıyordu böyle?
All right.
Hiçbir şey.
Get that armor on, then give that axe a few swings.
Her şey gitti yani.
I'm going to see if I can find some way out of here.
Oo oğlum bu süper. Oo azıcık yaklaş. Ama o kadar değil.
Ah, this one's locked. Let's see about that gate.
Buradaki şuradaki kapıya bir bakalım. Bakalım aga. Bakıyoruz. Nasıl açacağız bunu?
Damn, no way to open this from outside.
Hey lanet, bu bizim olduğumuz taraftan açılımın bir yolu yok. Ne yapacağız? Buraya adam gelecek. Nereden gelecek? Ha, oradan.
It's the Imperials!
İmparatorluk askerleri geliyor.
Take cover!
Saklanın hemen. Rolof Allah belanı versin. Açılmasını sağda. Aman soktuğumun oğulları. Gel buraya gel. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Sen ne ayaksın oğlum? Ne ayaksın lan sen? Ne ayaksın lan? Sen bana az önce Dınkov gibi bir şey demiştin. Sen kime Dınkov diyorsun lan? Gel buraya gel. El kol ayar mayar yapma. Dınkov dedi bu bana az önce.
Maybe one of the
Hepiniz şahitsiniz, yoksa öldürmem biliyorsun. Dınkov demeyecek bana.
Imperials had the key.
Arakla satarız.
If you can unlock that door.
Gel ya, ben aldım anahtarı moruk. Ben aldım aldım, devam et.
That's it. Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
Ve işte ejderha bütün şehri başımıza yıkmadan önce buradan çıkalım. Aynen aga. Pişman saldırısını engellemek için böyle mi? Tamam. Oğlum kasıyor mu? Hayır kasmıyor. Ne kasacak ya? Yanda 50 FPS yazıyor. Kasar mı? Ana! Şş, Rolof neredesin amına koyayım?
You won't leave Helgen alive.
Oo Rolof. Şş, gelsene, adamlar geliyor. Hah, dövek bunu biz böyle. Bu iri yarı bir şey buluruz.
Watch it!
Sıkıntı. Oh. Oo. Oho. Adamın beyin tasını dağıttım lan. Adamın beynini kurcaladım yemin ediyorum.
That dragon doesn't
Bunları hep satacağım biliyorum ben. Dur. Dur giyeyim de hayvan gibi zırhım olsun. Bakayım artı ve ana.
Ana. Şimdi iyice hayvanın biri olmuşum. Ana. Hızlı kayıt yaptım lan.
A storeroom.
Bir depo bak, bir iki iksir bulabilecek misin?
See if you can find any potions.
Şuralarda vardı.
We'll need them.
Böyle buraları çok iyi biliyorum da ben devamını bilmiyorum, biliyor musun aga? Öyle bir sıkıntımız var. Buraları biliyorum, devamını bilmiyorum. Azıcık ilerisini bilmiyorum mesela. Buraları falan ezbere yuttum buralara.
Done? Let's get moving.
O yüzden benim bu adamı takip etmeme gerek yok herhalde, değil mi? Ben buradan böyle yol alsam. Ne oluyor lan? Nasıl İşkence odası mı?
Torture room.
Niye yürüyorum ben ya? Salak mıyım ben? Amına koyayım. Heh. Seni var ya, işkence işkence anlamam ben. İşkence ağzını burnunu dağıtırım. Ufak tefek bir adamsın. Oh, oh. Oh, adama kim ok attı?
Was Jarl Ulfric with you?
Bana biri açıklayabilir mi?
No, I haven't seen him since the dragon show.
Ay adam gitti öldü. Yemin ediyorum öldü adam. Bu kadar ağırlık biliyorum. Ağırlık var yanında biliyorum. Yazmanıza gerek yok.
Wait a sec.
Ta.
Looks like there's something.
Ejder Doğan'ın okuyayım mı lan? Baş rahip Emelene. Üçüncü oh. Ejder Doğan teri yok. Bu biraz sıkıntı. Bunu kapat. Oyunun içinde kitap büyük sıkıntı.
Cage.
Ben okuyamam.
Ah, it's locked.
Kilitli bak bakalım maymuncukla açabilecek misin?
See if you can get it open with your wits.
Açarız aga. Bizde sıkıntı yok. Bizi biliyorsun.
Might need that
Bizde yalan yok, yamuk da yok. Ay. Ay benim ağrıdı. Şuradan seç bakayım. Gürzü. Yanına kalkanı tamamdır.
once we get up.
Şimdi tam bir savaşçı gibi hissediyorum kendimi.
Grab anything useful and let's go.
O bak hayvanın biriyim ha. Aç çok basit. Neden açılmıyor o zaman? <laughs> Ne enayiyim ya. Oha. Benim amı. Ay benim olan acayip. Büyücü mü? Bu adamlardan korkulur. Videolardan görüyorum tabii ben bir. Oo attım lan havaya. Heh. Hadi moruk gidelim, neredesiniz? Ana adamlar beni beklememiş. Senin okun da mı vardı? Bana niye vermiyorsun ok? Ayıp değil mi? Hani kardeşlik? O acayip kastı. Bir dahaki bölüm hiç kasmayacak. Böyle milim kasmayacak. Milim ucundan kasmayacak. Kasarsa onun bir yerini kopartırım.
Orders are to wait till General Tullius arrives. I'm not waiting to be killed by a dragon!
Dur bakayım. Buraya hatırladım.
You won't leave Helgen alive!
Helgen'den canlı çıkan bak nasıl çıkıyorum şimdi. Amına kodumun hıyarı. Sen benim gürzümü ne san, adam uçtu. Neyse. Gel buraya hayvan herif. Oha be, kaç vuruyorsun sen?
Hayvan herif. Hayvan herif, yanına geldim hala ok atma derdinde. Ben vuramıyorum ki adamlara, hep bunlar dövüyor adamları. Ne zevki kalacak? Ben bundan oku moku alayım. Ne olur ne olmaz, lazım olur ileride.
Let's go on ahead. See if the way is clear.
İlerleyelim, yol temiz mi görelim. Temizdir, ne gerek, ne olacak yolda.
I keep watch the two victims have
Şu bölüm böyle hafif FPS düşmeleri oluyor.
Let's see where this goes.
Dışarı çıktığımda ebesinin bir yeri gibi kasacak da. Bir dahaki bölüm 70 FPS oynayacağız. Haberiniz olsun. Bu bölüm 25 ile 19 falan oluyor. Neden derseniz ben bilgisayara en son bakım yapmamın üzerinden en azından birkaç ay geçti, tahmin bile edemiyorum. Ben bir bakım yaparım 50 FPS şey değişir. Bilgisayar Crysis'te 10, Crysis 3'te 10 FPS çekiyordu. Bir bakım yaptım 40'a çıktı. Düşün mevzuyu düşün. Oh. Oğlum ben bunu kolay modda oynadıydım. Bu biraz zormuş, ben size söyleyeyim yani. Ölsene be. Of. O ne tipim var be. Zehirlendim ulan, korktum öleceğim diye. Gidelim bakalım böylesine. Oo, ayı var şurada, ayıyı ben böyle öldüremem. Zorluk seviyesi yüksek, bu ayı beni mahveder burada. Dur. Ayıyı öldürmenin okunu aldın mı? Çek. Yaklaştıramıyoruz mu? Yaklaştıramıyoruz. Oku bir fırlat. Da sırtına. Dönecek ya bir tane daha. Aha, tam gelirken bir tane de sırtına. Anam. Anam. Yanıma geldi hayvan herif. Giy. Bir de zırhı giy. Kalkanı yani. Oh. O ayıyı ne yaptık ayıya, yazık. Şunun kürkünü al. Oku al. Gıcık oluyorum şu an ha. İnsan tabii içi içine sığmıyor. Bir dahaki bölüm biliyor böyle bir şey olmayacağını. Sinirleri bozuluyor insanın. Bir dahaki bölüm inşallah böyle şey de olmayacak ya. Kesilme de olmayacak. Aralarda bir 5 saniyelik falan kesilmeler olabilir. Onlar da olmayacak. Ama onlar almedir hükümleri, ajanları olan yüce elfler tohum olarak da bilinir. Skyrim'deki... Evet, burada ben bitiririm videoyu. Bence bitiririm yani.
Wait!
Roloff dur. Saklanak mı? Buradan ejderha geçecek. Geçti. Neyse Roloff, biz burada yolları ayırak aga, tamam mı seninle? Ben 2 dakika gidiyorum.
There he goes. Looks like he's gone for good this time.
Kanka tamam, sen anlatırsın bana yarın.
No way to know if anyone else made it out alive.
Ben şimdi gidiyorum.